Herkese merhaba ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Türk eğlence dünyasında konuşulan ve sosyal medyayı kasıp kavuran bir konuyu derinlemesine inceliyoruz. Alp Navruz ve Alina Boz'un etrafında dönen gizem. Çiftin sadık bir hayranı olun. Ya da sadece gerçekte neler olup bittiğini merak ediyor olun. Doğru yerdesiniz. O halde bir fincan kahve alın ve bu manşetlere konu olan hikayenin her kıvrımını ve dönüşünü keşfederken benimle kalın. Son dönemde Alp ve Alina'nın sevgililer gününü birlikte geçirdikleri, üstelik herhangi bir yerde değil, İstanbul'da lüks ve seçkin bir otelde birlikte oldukları yönünde söylentiler yayılmaya başladı. O günden bu yana internet çılgınlığı yaşanıyor. Bazı insanlar bunun çiftin hala birbirine çok aşık olduğunun bir işareti olduğuna inanırken, bazıları ise bundan pek emin değil. Yeniden alevlenen bir aşkı mı gizliyorlar, yoksa bunların hepsi dikkatlice kurgulanmış bir illüzyon mu? Bir an için geriye bir adım atalım. Alp Navruz ve Alina Boz uzun zamandır Türkiye'nin en sevilen televizyon yıldızları arasında yer alıyor. Ekrandaki kimyaları inkar edilemez ve hayranlar yıllardır aralarında oyunculuktan daha fazlası olup olmadığını merak ediyor. Ancak son zamanlarda konuşma acaba çıkıyorlar mı sorusundan acaba çıkıyorlar mı sorusuna kaydı. Biraz daha şüpheli bir şeye, bu gerçek mi? Birkaç isimsiz kaynağa göre Alp ve Alina on dört Şubat'ta İstanbul'un en iyi otellerinden birinde özel bir oda ayırdı. Tanıklar, çiftin birbirleriyle rahat, neşeli ve tamamen rahat göründüklerini iddia ediyor. Yine de sıra dışı bir durum var, ikisi de bu konuda hiçbir şey paylaşmadı. Ünlü çiftlerin sosyal medya hesaplarını kalp emojileriyle ve aşk ilanlarıyla doldurduğu bir günde Alp ve Alina sessizliği seçti. Ve bu sessizlik sadece daha fazla spekülasyona yol açtı. Peki burada gerçekten neler oluyor? Son zamanlarda ivme kazanan bir teori ise çiftin birlikteliğinin aşktan değil, zorunluluktan kaynaklandığı yönünde. Kamuoyunun ilgisinin hesaplandığı, aşkın yerini ticari çıkarların aldığı sözde sözleşmesel ilişki. Çok abartılı mı geliyor? Belki. Ama şov dünyasında bu duyulmamış bir şey değil. Halkla ilişkiler ilişkileri diye bir şey var ve bazı şirket içeriden kişiler anda burada yaşanan şeyin bu olduğuna inanıyor. Bazıları bu kurumların onları kamuoyunun gözünde bir arada tutmakta çıkarları olduğunu söylüyor. Sonuçta ikisi de son derece popüler ve birlikte altın pazarlıyorlar. Markalar onları çok seviyor, izleyiciler onlara doyamıyor ve birleşen imajları milyonlarca onay ve reytinge dönüşüyor. Peki, bu sahte bir ilişkiye başlamak için yeterli bir sebep mi? Son zamanlarda hayranların dikkatini çeken bazı işaretlere bakalım. En büyük kırmızı bayraklardan biri sosyal medyadaki davranışlarıydı. Aylar önce ikili internette sık sık etkileşime giriyor. Birbirlerinin paylaşımlarını beğeniyor, tatlı emojilerle yorumlar yapıyor. Hatta kamera arkası sevimli anları paylaşıyorlardı. Peki ya son zamanlarda? Radyo sessizliği.